Burada bir B M W varmış. Sahibi kim?
Buyur kardeş, benim.
Artık sahibi sen değilsin.
Nasıl? <laughs> Öyle mi? Öyle mi?
Alış artık, öyle birisi yok.
Bile bile yandı yüreğim.
Herkese selam arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün B M W üç yüz yirmi aracımı satıyorum. Aracı normalde biliyorsunuz altı aydır biniyorum ama satma kararı aldım. Yani biz araba al sat yaptığımız için bu işin ticaretini yapıyoruz. Eğer bir değerini buluyorsa ve kar ediyorsak biz o aracı satarız. Hem de altı aydır biniyorum, böyle biraz sıkılmaya başlamıştım. En azından bu arabanın biraz daha dolusunu alırım belki ya da daha yüksek bir şey alırım, bilmiyorum ne olacak. Ama bu aracın değerinde gittiğini düşünüyorum. Hem de yabancıya gitmemiş oldu. Yine burada arada bir göreceğim. Arabaya çok emek verdik Ali ile birlikte ve güzel bir hale getirdik. Gayet mermi gibi duruyor yani. Şu an tam binilecek kıvamda oldu. Biliyorsunuz diğer videolarda da görmüştünüz, Eren var. Namı değer zengin Eren. Eren hoş geldin diyeceğim. Şu ele bakar mısın?
Elim sakat.
Bak Eren, bu nasıl oldu yani? Parmakların simsiyah olmuş, tırnağın falan düşecek, morarmış.
Ya benim arabanın vakumu nasıl sıkıştı biliyor musun?
Bu da zengin derdi abi. Hani eğer vakumu olmayan bir araban olsaydı bu olmayacaktı Eren. Geçen de de ayağının bileğini burkmuş. Onda da kayak yaparken burkup gelmiş buraya. Eren bak, sen gerçekten fakir olsan sağlıktan herhangi bir problemin olmayacak. Eğer bir poşetle kayıyor olsaydın en fazla bir yana yatardın falan, bir şey olmazdı. Bu arabayı sen kardeşin için düşünüyorsun değil mi?
Evet, kardeşim için düşünüyorum.
Biz Eren'le çünkü ofisimizde konuştuk, muhabbetini ettik. Bu video biraz yani hem Eren'in son kontrollerini etsin, aklında hiçbir şey kalmasın, çiçek gibi yıkadık bıraktık. Zaten Eren istediği ekspertize ustaya gösterir, sıkıntı yok. Biz neyi var nesi yok söyledik. Bu arabanın sıfırını falan alsaydınız sonuç olarak zenginsin Eren. Bunları da sorgulamak istiyorum.
Ya şimdi bu kadar da vurgulamayalım yani.
<laughs> Yine bir nazar değmesin.
Yani yok canım, şimdi ilk araba olarak sıfır. Yani ben kimseye tavsiye etmem.
Ama ilk araba olarak üç yüz elli bin liralık bir üç yüz yirmi tavsiye ediyorsun ya.
Şimdi herkesin bütçesi farklı tabii ki ama.
Tabii ki yani aynen. Senin bütçen <laughs> bayağı geniş.
Yani benim ilk arabam... Yok canım, benim ilk arabam da mesela Leon'du. Ben de Euroleague paket.
Ya ne kadar kötü ya. Gerçekten. Şurada oturup ağlayasım geldi Eren yani.
Estağfurullah, ben Leon'u çok seviyorum.
Nasıl Leon olabilir ya?
Hayır, ben Leon'u çok severim mesela. Çok güzel araba bence.
İlk arabam Leon'du diye burada ajitasyon yaptı yani. Burada Leon'un hayalini kuranlar var. Sen Leon'du ya. Yani ilk arabamdı yani.
İlk arabası Ferrari olan insan da var.
Kötüydü.
Şimdi herkesin şeyi farklı.
Tamam orası ayrı da şimdi hani sen de iyisin Eren, şimdi burada şov yap. Ali'nin ilk arabası ne mesela?
Tofaş.
Yani Tofaş, benim de Tempra'ydı.
Benim de ilk arabam Tofaş olabilirdi.
Ama Leon işte.
Ama değil.
<laughs> Ama değil yani, Leon yani.
Allah.
<laughs> Allah olmayana da versin.
Ben dualara başlıyorum şimdi. Allah herkese tuttuğunu altın etsin.
Allah olmayana da versin. <laughs> Ama şimdi biliyorsun senin Leon benzinli miydi, dizel miydi?
Benim Leon benzinliydi.
Benzinli miydi? Ya bu araba iki bin dizel yüz seksen dört beygir, yani bastığı zaman çok tehlikeli hareketler yapabiliyor biliyorsun, el freninden olsun, arka çekişten olsun.
Yanlama arabası diyorsun.
Yanlamasın aynen. Senle zaten biz pazarlığımızı, her şeyimizi yaptık, anlaştık.
Biz her şeyi konuştuk, aynen öyle.
Aynen, sıkıntı yok. Sen arabayı yine son kez bak. Bu videoyu da özel olarak çekmek istiyorum. Yani benle bütünleşmiş bir araba. altı aydır bindiğim araba. Bir de böyle veda videosu olsun istedim. Eren de bizi kırmadı.
Özlediğin zaman alo dersin, istediğin zaman getiririz yani.
Ya inşallah daha iyisini alırsam özlemem ama eğer biraz daha aşağı olursa özleyebilirim.
İnşallah, inşallah.
Anlaştığımız fiyat üç yüz elli bin lira. Ben bu arabayı üç yüz bin liraya bir bayandan almıştım zaten, kanalımızda onun da videosunu bulabilirsiniz, alım serüvenlerini. Yaptığımız modifiyelerde her şey ortada. Kaportasını, her şeyini yeniledim. Ambiyans aydınlatmalarını yaptık. Aracın içine gerçekten güzel bir renk kattık. Arka stopları değiştirdim. Normalde bu iki bin on beşin eski kasasıydı. Yani bu L C dediğimiz model stop da yoktu. L C'nin haricinde de bunlar smoke model oluyor, yani black line oluyor. Arka kısmı siyah. Yani bu arabanın siyah bütünlüğünü komple bir şekilde yakalamış olduk. Aracı ortalama olarak on beş bin lira bir masraf ettim. Çünkü kaportayı biliyorsunuz komple neredeyse boyattım ve artık kaporta işçilikleri de iyi olduğu zaman çok maliyetli oluyor. Araba bu, anahtar bu. Tabii ki senin üstüne mi vereceğiz, kardeşinin üstüne mi?
Yok, benim üstüme olacak araba.
Sen ki kendi üstüne mi alacaksın?
Aynen, ben kendi üstüme alacağım.
Tamam, onun noter işlerini hallederiz. Sen son kez istersen arabayı kontrol et. Artık anahtar sende.
Hiçbir şey yok. İyi bu, tertemiz.
Bayağı arabadan anlıyorsun herhalde.
Yani dokunmam yeterli.
<laughs>
Arabada bandrol mandrol eksik bir şey var mı?
Yok kanka, her şey tam ya.
Her şey tam.
Satışa hazır. Hiçbir şey yok arabanın.
Ayakkabılar da benimle birlikte geliyor değil mi? O da arabayla birlikte.
Ya sıkıntı yok. Onlar senin olsun aynen. Zaten büyük ihtimal giymezsin yani.
<laughs> Niye giymeyeyim ki bunu?
<laughs> Sen çünkü Alexander McQueen'den hariç başka bir ayakkabı giyer misin Eren?
Ya arkadaşım ben bunu da giyerim. Bak ben bunu da giyerim.
Bak bu ne? Bunun markasını göster.
Ben sandalet de giyerim, terlik de giyerim. Her şeyi giyerim.
Bak bu Kinetics. Bu McQueen. Halka oynayacağım diye uğraşma.
Arkadaşlar lütfen, lütfen Emrah'ın bu sözlerine inanmayın. Linçleneceğim.
üç yüz elli bin lirayı nasıl ödeyecek diye sordunuz mu? Şu bilekliği veriyor bize. Portakallı ördeğinden biraz feragat etmen gerekecek ama yapacak bir şey yok.
Evet. Fedakarlık yapacağız mecbur.
Ve satılıyor diye hiç üzülüyor, ayağı yapamayacağım. An itibariyle elimizdeki en hızlı araba benim Audi oldu.
Kanka vallahi ben araba alırken genelde sıfır alıyorum.
Tabii. Ona ne şüphe.
Ee, böyle
Almanya'dan arıyorlar B M W ile alakalı. Danke schön Hasan. İyi mi?
Sok içine kabloyu, sok sok içine sok. Kalan kablonun hepsini içine sok.
İçime nasıl sokayım oğlum?
Ya sok içine şöyle, şöyle yapamıyor musun?
İyi oldu mu böyle?
Şöyle, şöyle.
Olmaz, yanlış yapıyorsun. Mikrofon açısı değişiyor. Sesin bom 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 geliyor.
Çekimdeyim hadi.
Tamam.
Hadi bay bay. Görüşürüz.
Kolay gelsin Emirhan'a selam, arkadaşlara selam.
Aleykümselam, sağ ol. Dominik'ten aradılar da arkadaşlar. Bu benim öz abim. Kendisi Dominik'te çalışıyor Acun abinin yanında. Acun abi bu arada selam. <laughs> Eksene beklersen biz geliriz. Bir aç bak bakalım.
Nedense.
Arabanın motoru ne durumdaymış. Evimin kapısını daha az açtım şu kaputu açtığım kadar. Buyur kanka. iki bin Twin Power Turbo. Çift turbo diye geçiyor ama aslında tek turbo var bunlarda. B M W motoru iki bin dizel yüz seksen dört beygir. Herhangi bir sıkıntısı bizim bildiğimiz yok. Tabii sen bakmak istersin, bir yere göstermek istersin. Göster her zaman.
Şimdi farz et ki ehliyet sınavındasın. Şu ne?
Motor suyu kanka bu.
Bu ne? Hava filtresi. Bunun aküsü nerede?
Aküsü bagajda kanka.
Beyni de bagajda o zaman.
Bu sigortası, bu da motorun kendisi zaten. Motor çok basic. Motor kapağını kaldırmak istersen de
Ya ben sadece bu kaputu açma işine zaten bakmak istiyorum.
onu fark ettim zaten.
Böyle pek gördüğümde bir şey anlamıyorum zaten.
Ama emin ol zaten motorun da, yürüyenin de, aksamında bir sıkıntı olursa her zaman gelip bize geri getirebilirsin yani. Sattığımız fiyatın yüzde onundan her zaman geri alırız.
Yardımcı oluyorsunuz yani.
Tabii canım, o konularda her zaman.
İçinde özel bir eşyanız yok değil mi?
Ona bakalım ya. Vallahi dur şu kolonyayı yiyelim Emirhan. Bak senden çaldığım kolonya harbiden ha. <laughs>
Onu arabaya geri koy.
Getir. Zaten biraz dibi kalmış.
Eyvallah. Müesseseden.
Misket limon. Bakın normal limon değil. Normal limonu bizim gibi ameleler.
Burada Avon Men parfümü var. Bak direkt.
Avon ben otuz dokuz lira lan. Allah seni kahretmesin. Avon bir sponsorluk ver, fiyatını söyledim. Bu şirketin dosyalarını alayım. Buradan notere mi geçeriz?
Buradan ekspertize, oradan notere geçeriz.
Direklerden aşağısı komple boyalı. Direkler ve tavan orijinal. Bir kapı değişeni var. Ekspertize sokmadan almak istesem bile ben ekspertize sok diyecektim. Çünkü ileride bir şey olur falan, hani bizden kaynaklı olur, senden kaynaklı olur. Gerek yok yani, böyle dost ticareti olduğu için. Ekspertizine sok, her şeyine bak, öyle al. O.
Bence direkt notere gidelim.
Direkt notere gitmeyelim. Yok vallahi ekspertize gidelim. İçime...
Bu konuşma beni ikna etti.
Yok yok, ekspertize gidelim, oradan da notere gidelim. Bugün içinde satışı verelim sana.
Tamam, öyle yapalım o zaman.
üç yüz elli bin liraya B M W üç yirmi sana hayırlı olsun.
Hayır, yapmayın.
Furkan. Bir anahtar orada, sen ekspertize sok kanka, noter zamanı beni çağırırsın.
Tamam, öyle yaparız o zaman.
Tamam. Hadi Allah'a emanet ol. Allah kaza bela vermesin. Bir su dökeyim arkandan, dur bakayım. Devam et. Arabayı da yeni yıkatmıştık ya. Vallahi yazık oldu. B M W üç yirmi üç yüz elli bin T L'ye Eren'e hayırlı olsun. İnşallah kardeşim daha güzel arabalara biner. Kanalımızda bunun gibi yüzlerce araç alım satım içeriği var. Siz de videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Vallahi Furkan bir tane Tofaş projesi yapacağız.
Tofaş mı?
Aynen. Sen de ona binersin.
Abi şöyle bir sıfır range falan.